Gamer Rosso'dan herkese merhaba arkadaşlar. Eksi 36'dan Keremcan var. Ben öyle yani.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Keremcan yanımızda. Keremcan hoş geldin. Arkadaşlar Territorial'ı oynayacağız. Kimse cevap vermedi ve önceki videom 8 like aldı. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Avrupa haritasını oynayacağız arkadaşlar. Size şu oyunu, bu takımsız oyun arkadaşlar. Bu oyunda dünyaları falan haritaları. Şu gördüğünüz gibi takımlı oyunlar arkadaşlar. Şunlar işte. Garip haritalar falan var. Bir tane zombi modu var. Çıkarsa oynarız arkadaşlar. Ben bu oyunda o kadar sinirleniyorum ki öyle. Evde arada sırada olimpiyat falan, contest falan oluyor. Şu mouse'un olduğu yerde arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Keremcan hadi. Arkadaşlar ben oyunda aşırı aşırı kötüyüm. Böyle birdenbire yükseldim mi? Yani çöküyorum yani. Evet, rastgele atıyor ya da şey yapıyor arkadaşlar. Keremcan biraz sessiz olabilir misin? Arkadaşlar ya rastgele atıyor ya da yani arkadaşlar. Ya rastgele ya da yani kendimiz seçiyoruz. Biz neredeyiz? Rusya taraflarındayız.
Rusya tarafındayız.
Rusya sanırım, evet. Rusya olabilir bilmiyorum. Şuna müttefiklik
Ben de Rusya dedim.
arkadaşlar ölmek istemiyorum ya. Oyunda çok
Kalp gibi oldu Fatih.
evet. Ben bunu arkadaşlar yani güzel bir içerik aslında. Yani iyi bir içerik diyebiliriz.
Fatih orada ne şey yürüyor ben bilmiyorum.
İçerikler iyi ya. Evet, arkadaşlar bu iyilirse evet, şunlara destek göndermem lazım. Hop hop. Bir de bunu. Tamam, burada botumuz var. Hayır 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 hayır. Nerede hop? Oy arkadaşlar. Var mı ya? Çünkü bana saldıracak gibi. Arkadaşlar saldırılabiliriz. Askerimiz de düşmüş. Öyle herkes <laughs> öyle. Anlam veremedim. Bakalım. Roma, Osmanlı. Arkadaşlar Territorial.io yani internet sitesinden veya indirim mobilden, yani en iyi mobil şeylerinden biridir. Onu size söyleyeyim de. Lan o bizim müttefik miydi? Aga! Bizim müttefikmiş lan. Yanlış Arkadaş şimdi şurada benim bir sınırım olsaydı. Şu an arkadaşlığımız iyi. Interesting'imize bakıyoruz. Daha var arkadaşlar. O sırada bayağı şeyler olur. İster adam burada. İster saldırma. Evet. <laughs> Evet. Bağışla beni diyeceğim şimdi. Böyle. Ne? Şu ne bilmiyorum ama. Aa arkadaşlar interesting'imiz düşüyor. Hemen düşünmeliyim. Ya bu bana saldırır ya o, bilmiyorum arkadaşlar. Lan birisi böyle saldırsa birbirine var ya.
Kim o? Kim o?
Aa hayır. Lan hayır.
Kim o?
Tamam tamam tamam.
Kim o?
Nasıl yenilirsin arkadaşlar?
Kim o?
Herkes sevdiğini öldürür bu hayat.
Kim o?
Maalesef.
Kim o?
Maalesef.
Kim o? Kim o?
Evet kim o Kerem? Şu adamı o kadar çok almak istiyorum ki.
Kim o?
Bu adam 2 milyon. Abi saygılar ya.
Harbi ağlıyormuş.
Ben ağlamam. Aa, gemiyle saldırıyor. Her şeyden daha çok şey var. Bu hayatta herkes öldürür sevdiğini. Ben buna saldıracağım ya. Ne bileyim. İstemiyorum. Uy diyorsun. Lan saldırma lan. Lan abicim Barış. Ya Barış ya nasıl kesiyorsunuz lan? 4 kişi 3 kişi birden saldırdı arkadaşlar. Abi adam bu muymuş? Haka USSR. Özledim adamı. Özür. Horoz ismi. Arkadaşlar bu mouse oynayan videosu sayesinde ismi falan. Ne oldu? Arkadaşlar Keremcan bebek daha yani. Daha küçük bir şey olduğu için böyle saçma salak şeyler yapabiliyor. Özür dileriz.
Hadi ben şaka yapıyorum var ya.
Evet. Arkadaşlar ekip kanalla Territorial oyunu. <laughs> Lan ekip kanalları koyarım da şimdi yani ekip kanalları koyacağım arkadaşlar. Yani her Keremcan'ın kanalında, benim kanalım, Tolga'nın kanalı yok da kardeşimin kanalı var. Bot, bu bot, bu bot.
Ben partiden geçmiştim.
Keremcan'ın edit kanalı var arkadaşlar. Onu koyayım mı bilmiyorum ama 128. Video çalıyor, edit kanalı değil aslında.
Ama
Ama bir şey olmaz arkadaşlar, daha küçük yani. Ama güzel edit. <laughs> Çocuk.
Fatih hiç acımıyor lan elin.
Gelecekte bayağı şey var. İt. İt. Başlar. Hayatta hep bir bit. Arkadaşlar hiçbir tane alamadık ya. Şansımız iyi. Şu an güzel bir sınırım var. Gayet yani. Gayet iyi bir sınırım var. Öyle ha. İyi bir sınır. İyi bir şeydir yani.
Evet, salladı lan. Birdenbire salladı.
Ben sana hangisi siz?
Şimdi tamam. Ben şu. Bu adam helal. Respect. I am Garas. Ulan. Güzel. Bu adam bunu alırsa var ya.
Kim?
Aga sen de alsana lan.
Ya kim?
Hiç misin? Helal. Hadi alırsın lan.
Mo. Ya.
Hayır.
Ki?
Hayır.
Mo.
No. Lan sen nasıl onu alırsın lan? O benim arkadaşımdı lan. Sen onu nasıl alırsın lan? Yine arkadaşlar yeni güzellikler. Uy, birinci bizim sırada, biz 24.'yüz. İslamik kaç bilmiyorum ama. Hayır, hayır, İslami'yi alma. İslami'yi sen nasıl alırsın lan? İslami'yi alamazsa İslamik adamdır.
Bu da yok, bu da yok.
Evet arkadaşlar, güzel bir arkadaşlarımız oldu.
Güzel bir.
Arkadaşlar böyle yardım ediyorum.
Oy oy.
Bakalım kaç dakika olmuş. Daha 7 dakika. İyi lan. Maç gayet iyi. Interesting diyor.
Abi yol bitti mi?
Ya bitmedi arkadaşlar. Aa. Lan hayır. Evet. Yes, iyice büyüdüm. İyice büyüdüm.
La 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 la.
Arkadaşlar artık. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Kimse yardım etmiyor mu? İslamik. Hayır, İslamik. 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 Ben bu hayatta ne öğrendim biliyor musunuz arkadaşlar? İhanet edilmeyi. Evet, ihanet edilmeyi çok öğrendim ben bu hayatta. Böyle şey. Neyse, zombi şeyi varsa arkadaşlar yokmuş. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı